deyyus olan kişi cennete giremeyecek. La yedhulul cennete deyyusun. Bakın üç kelimedir. Deyyus olan insan cennete giremeyecek deyince sahabe-i kiram telaşlanıyor. Cennete giremeyenleri biz şimdiye kadar kafirler olarak biliyorduk. Ya Rasulallah! bu deyyus da kim? Men iddeyyusu ya Resulallah bu deyyus dediğiniz kim? Ne oluyor bu diye soruyorlar. Efendimiz cevaben şöyle buyuruyor. Edde yusul lezi la yagaru ala ehlihi sadaka Rasulullah. Deyyus o kişidir ki açık saçık, cilalanmış, boyalanmış, pudralanmış, allıklı, şıllıklı böyle vücudunun kalıbını, biçimini ortaya koyacak şekilde kuaförde saçını yaptırmış, tırnaklarını boyalamış, dudağını cilalamış olduğu halde sokağa çıkar da o kadına erkeklerin şehvetle bakmaları karşısında yüreği daralmayan, canı sıkılmayan, hassasiyet göstermeyen her erkek de yüz durmuyor. Buyurun. <laughs> Peygamber bu işte. Hani sen peygambere inanmışsın, peygamberin kaşına gözüne mi inandın, ahkamına ve sünnetine ve hadisine mi inandın? Bunlar mühim meseleler. Bunlar halledilmeden Müslümanlar iflah olamaz. Çırılçıplak kadın şortla dolaşıyor, yanı başında onun kocası olduğunu zanneden hayvan adam, zerre kadar alakadar olmuyor, tüyleri ürpermiyor, hassasiyet göstermiyor. Denizlerde, festivallerde çırılçıplak soyunan, kızların ve kadınların kocaları babaları vallahi de yustur billahi de yustur. Ama kime söylersiniz kardeşim? O hocam diyor sen diyor çok eski kafalısın diyor. E, benim kafam şu ayetlere şu hadislere uygun mu değil mi? Uygun. O halde sen Allah'ın kitabını eskimiş diyorsun. Biz kafamızdan söylemiyoruz ki Allah'ın kitabından, peygamberimizin hadisinden söylüyoruz. Benim eski, benim kafam eskiyse, sen Kur'an-ı Mübine bu ithamı ediyorsun. Sen peygamberin beyanatına eskimiş, bayatlamış, artık şey yaramaz diyorsun öyle mi? Daha niye amentü billahi dedin, ve melaiketihi dedin, ve kütübihi niçin dedin, ve rusulihi niçin dedin, ve bil yevmil ahiri niçin dedin? Ya bil kaderi, hayrihi ve şerrihi min Allahi. Niçin dedin? Niçin amentü dedin?